Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır lavaşla patates böreği yapacağım tavada. Çok kolay ve lezzetli oluyor. Bu tarifi Ramazan için mutlaka kaydedin arkadaşlar. Lezzeti çok güzel oluyor. Dilerseniz yapımına geçiyorum. Burada üç tane orta boy patatesimiz var. Soydum, haşladım. Videoda vakit kaybetmemek için çatalın ucuyla ezelim. İyice küçülttüğümüz patateslerimi kenara alıyorum. Püre haline getirmenize gerek yok. Küçük küçük ufak ufak olması yeterli olur. Şimdi burada bir tutam maydanozum var. Böyle beş altı dalda soğanım var. Soğanlarım çok küçük olduğu için beş altı tane doğradım. Sizinki büyükse iki veya üç tane doğramanız yeterli olur. Doğradığım soğanımı ve maydanozumu da patatesimin üzerinden ekliyorum. Şimdi de baharatlarını ilave ediyorum. bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayın arkadaşlar. Patates haşlarken de bir çay kaşığı kadar tuz atmıştım. Siz haşlarken tuz atmazsanız bir buçuk çay kaşığı tuz ilave edebilirsiniz. Üzerinden bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Dipten dipten iyice karıştıralım. İyice karıştırdığım patatesimi kenara alıyorum. İki yumurtayı kaseme kırıyorum. Yumurtaları çırpalım. Tavamıza tereyağı veya margarin sürelim. Evimizde hangisi varsa yumurtanın yarısını dökelim. Tam göz kararı yarısını alalım. Tavaya lavaşımın bir tanesini koyuyorum. İyice yerleştirelim. Hazırladığımız patatesli harcımızdan üzerine koyalım. Her tarafına eşit şekilde yayalım. Her tarafına eşit şekilde yaydıktan sonra kırk gram rendelenmiş kaşarım var. Üzerinden yarısını bu katına koyuyorum. Üzerine tekrardan bir tane daha lavaş koyuyorum. Tekrardan patatesli harcımızdan koyalım.
Her tarafına eşit şekilde bunu da yayalım. Kalan kaşarımın da buna serpiştiriyorum. Tekrardan üzerine bir kat daha lavaş kullanıyorum. Toplamda üç tane lavaş kullandım arkadaşlar. Kalan yumurtamı üzerinden döküyorum. Yumurtayı lavaşımın her tarafına sürdüm. Şimdi pişirmeye geçelim. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Ocağımın en büyük gözünü en kısa aldım. Şimdi tavamıza uygun bir kapak kapatalım. Kısık ateşte altı kızarana kadar kontrollü bir şekilde böreğimizi pişirelim. Kenarından kontrol ettim ara ara arkadaşlar. Böreğimizin altı pişmiş. Şimdi tavamıza uygun bir tane servis tabağı kapatalım. Böreğimizi ters çevirelim. Çok güzel nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Kontrollü şekilde pişirelim. Altını yakmayalım. Tavamıza tekrardan biraz daha yağ gezdirelim. Böreğimizi tekrardan tavamıza alalım. Diğer tarafında kontrollü bir şekilde kıpkırmızı pişirelim. Böreğimi ara ara kontrol ettim arkadaşlar. Diğer tarafı da bu şekilde kıpkırmızı oldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Servise hazırlıyorum. Böreğimizi dilimlemeye geçelim. Şuradan büyük bir dilim alıp içinin lezzetini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Böreğim artık servise hazır arkadaşlar. Şöyle elimle size içini bir göstereceğim. Of, lezzet bombası oldu arkadaşlar. Sizce de çok lezzetli görünmüyor mu? Dediğim gibi Ramazan için kaydedin arkadaşlar. Tarif hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız başka tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.